Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.
Akdeniz'in kıyısında bir kent. Doğa, tarih, ticaret ve tarımın bütünleştiği ender güzellikte bir şehir Mersin. Ve o şehrin ticaretini, sanayisini ve tarihini bağrında taşıyan bir ilçe belediyesi, Akdeniz Belediyesi. Akdenizlilerin desteğiyle 2004 yılında göreve başlayan Kenan Yücesoy, 5 yıl boyunca öncü ve örnek belediyecilik anlayışıyla Akdeniz ilçesinin yaşanılabilir bir kent olabilmesi doğrultusunda kararlı, herkesin birer Akdenizli olmayı arzuladığı lider bir belediye olma yolunda önemli projelere imza attı. Yapılaşması tamamlanmış kent merkezinde buldukları her yeri yeni yeşil alan olarak değerlendiren Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy, 5 yıl boyunca 20 yeni park ve 24 adet parkı da baştan başa yenileyerek betona gömülen kente nefes aldırdı. Her mahalleye bir park projesini büyük bir titizlikle gerçekleştiren Başkan Yücesoy, belediyenin kasasından bir kuruş harcamadan kamuya kazandırdığı Ümit Yaşar Oğuzcan Parkı'nı ve sonrasında Metropol Meeting alanından 18.500 metrekarelik alanı kente yeşil alan olarak kazandırdı.
Bir kesimi değil, her kesimi mutlu edeceğiz diyerek çalışmalarını sürdüren Başkan Yücesoy, Güneş, Çay ve Gündoğdu mahallelerinde de yeni yeşil alanlar oluşturarak vatandaşların birbirleriyle kaynaştığı sosyal alanların sayısını artırdı. İnşaat Mühendisi Başkan Kenan Yücesoy'un kente yeşil alan kazandırma projesi bu çalışmalarla sınırlı kalmadı. Gerçekleştirdiği Akdeniz Belediye Meydanı yapımı ile bölgede önemli bir ihtiyaca cevap verdi. Belediye halk buluşmasının en güzel örneklerinden biri Akdeniz Belediye Meydanı'nda gerçekleşiyor.
Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey, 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 hey.
Sporun dostluk, dayanışma ve barış kültürünün gelişmesinde önemli katkılar sağladığını söyleyen Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy, her mahalleye bir basketbol sahası projesiyle daha önce 3 adet olan basketbol sahası sayısını 25'e çıkartarak gençlerin spor yapabilecekleri alanların sayısını arttırdı.
Her zaman yanındayız. Yalnız bırakmayacağız. Kafasana bir kez daha. Şampiyon olacağız.
Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy'un seçim kampanyasında vatandaşlara verdiği en önemli sözlerden biri olan ücretsiz süt dağıtım projesi, başkanlığının ilk hizmet yılında hayata geçti. Türkiye'ye örnek olan bu proje kapsamında 5 yıl boyunca toplam 16.438 öğrenciye 1.840.000 paket süt dağıtılmış olup her bir öğrenci günde 200 mililitre olmak üzere haftada birer litre süt içti.
İşsizliğin önemli bir sorun olduğunu bilen Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy, yoğun göç sonucu Mersin'de yaşanan istihdam sorununu yerel ölçekte çözmeyi amaçlayan Altın Bilezik Projesi'ni başlattı. Bu projenin hedefi işsiz vatandaşlarımızı önce meslek sonra iş sahibi yapmaktı. Akdeniz Belediyesi'nin aralıksız sürdürdüğü proje kapsamında Çilek Mahallesi'nde bulunan kurs merkezinde 1500 kişi, Karaduvar Mahallesi kurs merkezinde 500 kişi, Güneş Mahallesi'nde bulunan kurs merkezinde 1000 kişi ve Müfide İlhan kurs merkezinde 7000 kişi olmak üzere toplamda 10.000 vatandaşımızın yararlandığı proje başarıyla ve kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Eğitim her şeyin özüdür diyen Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy, bölgede okula terlikle gelen 21 bin öğrenciye ayakkabı ve çorap dağıttı. Akdeniz'de terlikle okula gelen çocuk kalmayıncaya kadar bu ayakkabılar dağıtılacaktır diyen Başkan Yücesoy, eğitimlerini bu zor koşullarda tamamlamaya çalışan öğrencilere destek oldu ve 20 bin öğrenciye de kırtasiye yardımında bulundu.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere.
İlköğretim öğrencilerinin olduğu kadar üniversite öğrencilerinin de yanında olan Başkan Kenan Yücesoy, 650 üniversite öğrencisine ayda 70 YTL karşılıksız burs verdi. Yine Türkiye'de bir ilk olan projeye daha imza atan Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy, 2 yıl boyunca ulusal ölçekte tiyatro festivali düzenledi. Festival kapsamında 2 yıl boyunca 15 bin çocuk onlarca oyun izledi ve gönüllerince eğlenme imkanı buldu. Akdeniz Belediyesi'nin desteğiyle Çay Mahallesi Semt Polikliniği 2004 yılı Temmuz ayında hizmete açıldı. Semt Polikliniğinden bugüne kadar yaklaşık 120 bin aşkın vatandaşımız faydalanmış olup toplam 11 branşta verilen poliklinik hizmetlerinin yanı sıra aynı merkezde laboratuvar imkanından da istifade edilmiştir.
Cami-i Şerif Mahallesi'nde bulunan 3 tescilli tarihi ev ve Kiremithane Mahallesi'nde bulunan Hadra Hamamı'nın belediye tarafından kamulaştırılması ile başlayan tarihi evleri koruma süreci, Cami-i Şerif Mahallesi'ndeki 3 tescilli evin restorasyonu, belediye vatandaş işbirliği ile Zeytinli Bahçe Caddesi'nde bulunan bir evin restorasyonu ve Mahmudiye Mahallesi'ndeki bir evin Türk-Japon Dostluk Evi olarak onarılmasıyla hız kazanmıştır. Akdeniz Belediyesi çalışmaları sonucu Tarihi Kentler Birliği'ne üye kabul edilmiştir. Kentimize ait olmaları ve kentimize özellik katmaları nedeniyle kent değerlerimizle gurur duyuyoruz. Kent değerlerimizi yaşatma kapsamında Mersin Eski Valisi Tevfik Sırrı Gür adına kitap bastırdık. Ahmet Yeşil, Gencay Kasapçı, Rafet Van ve Doğan Akça'nın resimlerini satın alarak gelecekte kent müzesine bağışlamak üzere başkanlık makamında sergilemeye başladık. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın ve Mersin Ahmet'in adını verdiğimiz parkları da hizmete açtık. Akdeniz Belediyesi belediyeciliğin olmazsa olmaz hizmetlerini de iyi bir tempoda gerçekleştirdi. 110 bin tonu aşkın asfalt, 100 bin metrekare kaldırım ve 70 bin metre tül bordür yapıldı. Günde 400 ton çöp aralıksız toplanırken sinekle mücadele aksatılmadı ve 80 metruk evin yıkımı gerçekleştirildi. Akdeniz Belediye Başkanı Kenan Yücesoy diyor ki, 5 yıl gece gündüz demeden çalıştık. Dürüst, disiplinli ve çalışkan bir belediyecilik anlayışı ortaya koyduk. Mersin'de ilkleri, Türkiye'ye örnek projeleri gerçekleştirdik. Biz Akdeniz'in çehresini değiştirdik ve değişim sürecek. Destek verin çünkü daha yapacak çok şey var.